Herkese merhaba dostlar, ben Serious. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta bildiğiniz gibi yeni bir sezonumuz geldi ve karakter, yeni karakterimiz Lily dostlar. Bugün sizlerle beraber Lily'yi alacağız ve maxlayacağız. Video başlamadan önce ufak bir ricam var, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayınız. Bunları yaparak bana destek olabilir ve ailemize katılabilirsiniz dostlar. Ee, hemen Lily'yi alacağız şimdi. Gördüğünüz gibi bende şu anda bin sekiz yüz altmış sekiz kredisi var. bin dokuz yüz kredi istiyor Lily için. Ee, onu da nasıl alacağım dostlar? Hemen şuradan kasmış olduklarım arasından hemen yüz kredi alacağım ve Lily'yi açacağım. Lily'yi açtık. Gördüğünüz gibi suikastçı diyor. Lily'yi açtık ve yeni bir efsanevi savaş açılıyor diyor. Şimdi buradan Chester'a devam edecek. Lily burada dostlar, gördüğünüz gibi hemen Lily'yi maxlayabildiğim kadar maxlayacağım. Büyük ihtimal maxlayabilirim ama güç puanları yetmeyebilir. Emin değilim ama yeteceğini düşünüyorum. Ve maxladım. Gördüğünüz gibi sekiz bin altınım kaldı şimdi. Yıldız güçlerinin ikisini de alacağım. Yıldız güçleri önemli çünkü. Ee, yıldız güçlerinin ikisini de aldıktan sonra e, eşyalar bunlar da bin ediyordu. Ee, bir kalkanını alacağım. Bir de gücünü alacağım. Gayet güzel. Aksesuar olarak da iki tane var şimdi. Kayboluş var. Saksı değişimi var. Kayboluşu da alacağım. Saksı değişimini de alacağım. Hangisi daha iyi bilmiyorum. Aldım. Dostlar gördüğünüz gibi ve şu anda karakterimiz max. Eşyalarını fulllemesi kaldı. Eşyaları da sonra fulllerim. Şu an <laughs> altınım yok gördüğünüz gibi. Onun dışında şu anda Squad Busters'ın e, ön kayıt ödülleri var bildiğiniz gibi şu anda ve gördüğünüz üzere e, yirmi milyonda on tane rastgele star hediyesi vardı ve bugün üç hesabımdan da yani otuz tane rastgele star hediyemizi açacağız. Hemen ilk hesabımıza, yani bu hesabımdan başlayacağım. on tane ile ilk açmaya başlıyoruz dostlar. İlk ya Süper Ender'den de başlatmazsın. Yine Süper Ender verdi. Bak düzgün bir şey vermen lazım. Olmaz böyle. Düzgün diyorum, Ender veriyor abi. Yani ne diyebilirim ki? Destans. Hayır bak şimdi ilk de destansı yatıp destansı destansı destans. Bak yine aynısını yaptı. İlk de destansı yatıyor. Ondan sonra daha bir şey vermiyor. Ender. Süper Ender. Anladım abi. Ben anladım. Destansı. Bizde star hediyelerinde şans yok. Abi bari kostüm versen. Hani yani. Ben ona da razıyım yani. Bitti. Evet. Bu hesabımızda star hediyeleri bitti. Hemen bir sonraki hesabımıza geçelim dostlar. Evet dostlar, şimdi bir sonraki hesabıma geçtim. Buradan da hemen on tane rastgele star hediyemizi açalım. Evet, açmaya başlıyorum. O zaman on tane star hediyemizi dostlar. İlkinden bakalım ne verecek. Ender verdi. Bizi şaşırtmadı. Normal Enderliğine devam ediyor. Bu ikinciden de Ender verdi. Yine bizi şaşırtmıyor. Üçüncüden de Ender. Süper Ender verdi bak. Hayret. Dördüncüyü açıyoruz. Ender verdi yine. Beşinciden de Süper Ender verdi. Çok mükemmel gidiyoruz. Altıncıdan da Ender verdi. Sen nesin Supercell ya? Sen mükemmel bir şeysin. Mükemmel bir detaysın yani.
Ay ben konuşmak istemiyorum abi ya. İlk de destansı yatıyor. Ondan sonra bir şey vermiyor. Abi gizemli veya efsanevi bari yapsan hani. Biz de rahatlasak. Neyse bir sonraki hesaba geçip hemen geliyorum. Evet dostlar, şimdi son hesabıma geçtim. Üçüncü hesabımız ve burada da on tane açacağız. Daha sonra da Lily ile oynayacağız. Ben daha önce Lily ile hiç oynamadım. Bakmadım nasıl bir karakter vesaire. Ee, ilk defa oynayacağım videoda sizlerle beraber. İlkinden yine Ender verdi. Bak şaşırt. Abi neden yani, neden? Neden? Hayır yani düzgün bir şekilde versen hani süper ender yani. Ver bir gizemli. Bak abi. Alttan üstten sağdan soldan. Çöp. Yuvarlaklardan açsak. Gizemliyi gizemli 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 verdi. Yapma, kostüm ver. Aksesuar. Jesse'nin aksesuarı. Alttan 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 veremedi. Alttan üstten sağdan soldan. Üstten alttan soldan sağdan. Alttan üstten sağdan soldan. Yok abi vermiyor ya. Vermedim. Evet dostlar, o zaman ana hesabıma geçiyorum. Geliyorum. Evet dostlar, şimdi ana hesabıma geçtim. Hemen buradan ne yapacağız? Tabii ki de, e, Lily'yi alacağız ve Lily ile oynayacağız. Gördüğünüz gibi maksimum seviye yaptım zaten Lily'yi. Mükemmel bir detay ya abi, yani güzel. Tek hesaplaşmada oynayacağım. İlk defa oynayacağım karakteri, o yüzden bilmiyorum atışları nasıl vesaire. Bakalım göreceğiz. İnşallah iyi bir karakterdir yani, öyle düşünüyorum. Başka var mı Lily? Yok başka Lily. Tek Lily biziz. Güzel. Kaç vurduğunu bilmiyorum. Çok vuruyor mu acaba? Ee, çok vuruyor ama çok da hasar aldık. Birazcık kötü oldu. Ya menzili kısa ya. O, o sıkıntı. Hadi. Çok güzel. Bunu aldım. Ultisinin ne yaptığını bilmiyorum abi ya. O yüzden de korkuyorum bir nebze. Bir tek mermisi var yani. Çok sıkıntı. Yok ya, çok çok az vuruyor. Ya şu- şöyle vuruyor, güzel vuruyor ama tek mermisi olması bunu az gösteriyor. Yani o yüzden birazcık sıkıntı aslında.
Abi yok ya. Ben oynayamıyorum. Bir de bilgisayardan oynamaya çalışıyorum. O hepten etkiliyor. Aa bak, böyleyken tutmayınca gidiyor. Sıkıntı. Ama bak, bunu sevdim. Ay ben, ben büyük kolsuzum. Bilgisayardan oynamayı hiç bilmiyorum. Hiç beceremiyorum. Sıfır yani. Keşke telefonu bağlasaydım. Neyse, ilk maçımızı kazandık en azından. Bu da bir şeydir. Yani karakterimizi maxladık. otuz tane star hediyemizi açtık. Noob gibi oynamasaydım iyi olurdu. Ama bilgisayarda oynamadığım için hiç bilmiyorum yani oynamayı. Ben bu karakteri kasarım. Bayağı sağlam. Yani iş yapar. Ee, evet dostlar, bu videomuzu Lily'yi aldık. Lily'yi maxladık. Onun dışında otuz tane star hediyesi açtık. Bizlere verilen hediye olan. Ee, bugünlük benden bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Cansınız. İyi ki varsınız. Bay bay.